Seanslar var. Mini seans günü bugün. Arka arkaya dört tane seans yapacağım. E, dolayısıyla çok kısa bir video hazırlamak istedim. E, seans, her seansta tekrar tekrar aynı bilgiyi vermeyeyim diye. Hem de e, seans süremizden e, yemeyelim bu genel bilgileri aktarmak için diye. Seanstan önce bunu izlerseniz eğer e, tekrar etmemize gerek kalmayacaktır. Sorun olursa zaten sorunuz olursa cevaplarım. E, Instagram'da da yayınlarım genel bilgi olması açısından. Ben e, numerolojiyle dört beş yıldır uğraşıyorum ve çok farklı numerologların, yani çok farklı numeroloji öğretisi üzerine kitaplar yazmış, bilgilerini paylaşmış numerologların e, bilgilerini kullanıyorum seanslarımda. E, çok yönlü bir analiz yapıyorum yani. Öncelikle isim ve soyadı analiz ediyoruz. Sonra doğum tarihini analiz ediyoruz ve sonra ikisinin birlikte uyumuna, bir sentezine bakıyoruz. E, ismimizin ve soyadımızın harfleri bize hangi alanlarda yetkin olduğumuzu, hangi konularda e, özellikle uzmanlık sahibi olduğumuz e, noktaları e, ve nerelerden e, derslerimiz olduğunu ve bu hayatta yetkinlik kazanmamız gerektiğini e, gösteriyor. Doğum tarihimiz de e, bu hayatımızda nelere öncelik tanıyacağımızı, e, hangi çakralarla ilgili konuları e, daha çok seveceğimizi, daha çok çalışmak isteyeceğimizi, tercih edeceğimizi, önceliklerimizin ne olacağını iletiyor bize. Bu ikisi arasında bir uyum araştırıyoruz. Çünkü eksik olan yönlerini tamamlamak istemesini bekliyoruz bir ruhun, bir varlığın. Bunun daha sağlıklı olacağına inanıyoruz. Çünkü kamil insan olma yönünde, yani ruhumuzun tekamülü için gerçekten de evrendeki her notayı ustalıkla çalmamız, her çakranın becerisine açılmamız gerekiyor. İsim ve soyad analizi çok farklı şekillerde yapılabiliyor. Ama genellikle isimdeki harfler dediğim gibi iyi olduğumuz yerler ve neleri geliştirmemiz gerekiyor bize onu gösterir. Özellikle herhangi bir sayının harfleri çok fazla ise ismimizde, bu bizim o sayıyla ilgili konularda çok daha yetenekli olacağımız ve o, o alandaki yeteneklerimizi bu hayatta ön plana çıkartarak kaldıraç görevi gösterebileceğimizi, oradan değer yaratabileceğimizi anlatıyor bize. Ancak tabii herhangi bir enerjinin çok fazla olması sistemimizde o enerjiyi pozitifte kullanmamızı da gerektiriyor. Eğer bir sayıdan çok yoğun yayın alıyorsak ama onun enerjisini pozitifte kullanmıyorsak o zaman negatifini de yaşamamız mümkün olabiliyor.
Ee, herhangi bir sayının harfi olmadığında da e, oradan derslerimiz var. Henüz o dersimizi tamamlamadık ve öğrenmemiz gerekiyor. Yani bu bizim henüz yetkinlik kazanmadığımız bir alan demektir. Dolayısıyla oradan yetkinlik kazanmamız için bu hayatta diğerlerine göre çok daha fazla ders gelecektir. Neden derseniz bir konuda zorluk yaşamadan, derslerle karşılaşmadan gelişmemiz mümkün değil. E, hata da yapacağız tabii ki o alanda demektir ki hata yapa yapa gelişeceğiz ve o çakranın, o sayının yetkinliklerine erişeceğiz. Özelliklerini kazanacağız e, demek oluyor. Doğum tarihimiz de işte ilk başa aldığımız, doğduğumuz günün farklı bir anlamı var, doğduğumuz ayın farklı bir anlamı var. Bütün rakamlarımızın toplamından hayat amacımıza ulaşıyoruz. Ve hayat amacımıza giden yoldaki rakamları zaman zaman engeller olarak da karşımıza çıktığını görüyoruz. Çünkü nerede potansiyelimiz çok yüksekse orada engellerimiz de çok daha fazla olacaktır. Bu engelleri aşıp gerçek potansiyelimize ulaştığımızda e, hayat amacımıza da ulaşmış olacağız demektir aslında. Bu engelleri bir köstek, e, bizi yolumuzda bir bizi durduran şeyler olarak görmektense bizi geliştiren ve potansiyelimizi tamamıyla açığa koymamızı sağlayan destekler olarak da görebiliriz aslında. Ve numerolojik olarak hayat amacımızı anladığımızda cidden hayat bir anlam kazanıyor. Yani neyi neden yaşadığınız, nerede neden zorlandığınız, o engellerin aslında neyi öğrenmeniz için ve nereye ulaşmanız için size yardımcı olacağını çok daha iyi anlamış oluyorsunuz. Benim kendi adıma numeroloji hayatımda çok dönüştürücü oldu. Hala da kendi sayılarımı özellikle çalışarak, kendi ruhsal, yani özellikle çalışmam gereken ruhsal yasalara daha önem vererek hayatımda bunu bir destek olarak kullanıyorum burada edindiğim bilgileri. Evet, kısaca böyle aslında. Biz isimle doğum tarihi arasında bir uyum da arıyoruz. Eğer bir uyum yoksa bu ismin yanlış konulmuş olacağı anlamına gelebiliyor. Veya varlığın hayatta belli konularda zorlanabileceğini görüyoruz. Onları da elimizden geldiğince seanslarda açıklıyoruz zaten. Hangi konularda zorlanacak, neler yaparsa bunların üstesinden gelebilir, hangi sayıda çok fazla enerjisi var, bu enerjiyi pozitifte tezahür ettirmesi için hangi aktiviteler ve hayatta neleri gerçekleştirmesi gerekiyor. Dersler nerede, dolayısıyla nereye yoğunlaşması lazım e, gibi birçok detayı e, görebiliyoruz, anlayabiliyoruz. E, herhangi bir şekilde ismin yanlış koyulması sebebiyle eğer varlığın çok zorlanması durumu varsa da e, mutlaka bunu seansta tespit edip açıklamasını yapıp nedenleriyle ek isim önerebiliyoruz. E, bu illa hemen gidip nüfusta isim değiştirmek değil ama E, destek olarak kullanacağınız, e, işte sevdiğiniz insanların bileceği bir isim gibi düşünebilirsiniz. E, duymak eğer size iyi gelirse ve fayda sağlarsa ondan sonra bir süre sonra insanlar beni bu şekilde e, biliyorlar. E, dolayısıyla e, ben ismime bunu ekletmek istiyorum diye dava açıp o ismi alabiliyorsunuz da. Ee, durum bu. Ee, aklıma gelenler şimdilik bunlar. Hmm, İnşallah güzel, keyifli bir gün olur. Şimdi e, kaydı durdurup seanslarıma başlamak durumundayım. Kolay gelsin hepinize. İyi günler.